İkinci bir ruh haline sahip olan insanlar nasıl bir psikoloji içerisindedirler?
Güzel yüzüm sıkıldıklarından oluyor. Yoksa yani sevgi görürlerse insanlar, ha deliyse ayrı mesela, bu manyaktır yaratılıştan, ruh hastasıdır, o adam olmaz. Ama genç kızlar özellikle dünyaya geldiklerinden sonra bakıyor ki dünya bir nevi cehennem. Yani yalancılar, oyuncular, bilmem ne, işte babası dövüyor, abisi küfrediyor. Bazıları için söylüyorum. Dayısı tehdit ediyor. İşte evlen git kendine koca bul diyor. İş yerine gidiyor, patron sulanıyor. Adam abuk subuk hareketler yapıyor. Sokakta elle sarkıntılık etmeye kalkıyorlar. Çocuklar adeta bunalıma giriyor yani. Ne yapacaklarını şaşırıyor. O yüzden 2-3 karakter yaşıyor. Mesela kendine saf görüntüsü veriyor. Kafa çalışmıyor görüntüsü veriyor. Yani öyle kendini koruyacaklarını düşünüyorlar. Bir kısmı mesela böyle saldırgan, gözü dönmüş, tehlikeli bir insan görüntüsü vererek kendini korumaya çalışıyor. Yazık bu insanlara, dünya tatlısı kadınlar. Herkes koruyup kollarsa bu belada ortadan kalkar. Yani sahip çıkmak lazım. Yani ajite etmek çok günah, çok yazık yani.